Evet arkadaşlar. Bugün geçen Yiğit ve Kukit'le oynamıştık. Şimdi ikisiyle beraber oynuyoruz. İkisi de beyaz ışığı görecekti. Şimdi ikisi birden aynı anda görecekler. Aralarında en iyi ben oynuyorum. Böyle görünüme bakmayın yani. İnşallah geçenki gibi yapmaz Kukit. Vurup vurup durmaz. Şimdi Gebeş Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Bu sefer düzgün oynarlar inşallah. Duru. Şey geldi aklıma ya, Squid Game geldi. Saklanıyorum. Futbol. Çok şükür Kukit de geldi. Beni dövüyor. Etine başlıyoruz. Lan oğlum sal beni. Hoppa. Bugün'den kaçıyoruz. Baş kaplumbağa. Ya! Vurup vurup duruyor ki bu. Vurma. Vurma. Sen çok kızmaya başladın. Evet, Kukit zaten kıyafetinde hiçbir şey yok ki. Bağıran, bağıran, bağıran. <laughs> Hiç aynı şey. Maymunist, maymunist spor. O Yiğit orada fight atarken. Evet. Patron dövüşü. Kaburganın ölüşü. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. FPS bence en iyi olan benim. Bence. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi evet. Yiğit daha birinciden gördüm. Beyaz ışığı. Evet, Cookie de gördüm. Aa, ben de gördüm bu sefer. Üf. Yok. Oğlum. Oğlum oynamayı bilmiyor mu lan bunlar? Hoppa. Ben hepsini iyi oynuyorum.
Ha. Bep bep bep. Aynen aynen aynen. Bir dakika, emoji atalım. Emoji attık. Bow. Bow, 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 bow. Ta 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 Tövbe yarabbim. Artık Cookit'le vs atacağız gibi görünüyor. Cookit, deli etme paşam. Tamam, Cookit'ten kaçma spor. Cookit'ten kaçtım spor. Anti Cookit. Anti Cookit. Cookit. Anti Cookit. I like. Ne lan Joba? Anti Cookit. Sigara içersin Joba Cookit gibi olur. Kafam az kavga geçeceğiz gibi görünüyor. Abi ne diyor oğlum? Mesajlardan sonra özür dilerim. Burada babaannemin milattan önce kalmış. Şey var. Tabii ki de abinin sanırım. Kalp masajı time. Ya arkadaşım tamam. Ben akıllı olduğum için. Evet, çok iyi. Bunu bastım. Bunu bastım. Tamam. At. Al bunu. Lan oğlum. Tamam at. Gidiyor. Kapat. Gitti. Kapat. Woohoo. Ya. Yiğit. Ah, kraliçe tacı takmış. Kraliçe Yiğit. Hoppa. Anti cookie. Woohoo. I am go to the exit. Woo! I am coming to exit. Brainrot şarkısı için kusura bakmayınız. I don't like Brainrot aslında. Ya boza herifler, gelseniz ayı köyüne. Çok şükür maymunlar.
Hayır. Ya başlarım sana. I am anti-cookies. Anti-cookies diye bir şey var. Ayı köyüne ya. Saplayacağım ama sizin işinizi. Sana okul gir. Ya oğlum. Şurada chatten mesajlaşma da yok ki. Bu ne oğlum? Eyvah, hayır, harika pro. Ben ne yapayım oğlum bunları ya? Bekle. Ya sıfır abi, chat yok. Ya oyuna chat eklemeyen ne bileyim ya. Kara sakal. Kara sakal. İsmi kes. Kara sakal. Evet arkadaşlar. Abiniz gizli için kurtaracak. Abiniz gidiyor. Abiniz. Abiniz aldı anahtarı. Abinizin ayağı kaldı. Abiniz NPC. Ay, pardon. Abiniz. Gidiyorum. Hoppa. Lan biz ne yapıyoruz? Lan biz ne yapıyoruz oğlum? Atalım şunu. Aynen, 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 bence de, bence de, bence de. Hadi lan. Evet, beyaz ışık spor. Beyaz ışık. Ya ben vurdum. Tamam. Oynayışınızı seveyim sizin ben. Anti cookies. Öyle ben. Ben yok. Oğlum, beyaz ışık. Ay, aa, aa. Anlayın işte, en iyileri benim. Evet. Çabuk exit. Evet, başlayacağım ben bu böyle. Başlarım ben böyle. Başlarım ben böyle. Bu ana maymunu. Dın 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 dın.
Dın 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 dın. Ya hadi. Ya hadi bak. Ama başlarım ben böyle işe. Emoji çok güzel. Deprem. Öpücük atıyor bana. <laughs> Karşılıklı. Dur bir dakika dur. Dur, dur, dur. Dur gel. Gel. Dur gel. Çak. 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 Hadi lan. Aa, çak yapsanıza. Ya tövbe tövbe. Onu da bilmiyorlar. Aa dur. Gel gel dur. Ah sonunda öğrendiler. Çak. Çak dur. Aa, dur sarılalım gel. Gel gel. Gel sarılalım. Ya kanka yapma. Bu git bir daha sana video çekmeyeceğim ha. Oğlum dur lan. Gel. Bir daha abi. Şimdi özelden mesaj atacağım diyeceğim. Bir daha seni videolar almayacağım diyeceğim. Tamam çak çak çak. Ya oğlum maymun yavrusu musunuz? Tamam belli oldu bizim daha video almayacağım ya. Yemin ederim eleman tam Yiğit'ten daha kötü oynuyor ama. Hadi. Çok şükür. Çok şükür. Ayı köyüne geri dönelim. Ayı köyü. Ayı köyü. Beni eşittim sizi. Oha. Hayır. Ya Kar Vadisi'ne gidelim. Hasan'ı açacağım şimdi ya.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Hasan'ı fake atacağım. Şimdi görecek miyim? Şimdi görecek. Hayır, iyi değil. Ya oğlum. Hadi yürü git. Hadi gel. Evet arkadaşlar, çok güzel fake attık. Şimdi bakacağız. Güzelsin oğlum. Ayı köyü. Bir dakika.